Herkese selamlar. Evet. Araba geçiyor. Bugün denize gidiyoruz. Sezonu açmaya gidiyoruz. Riva'ya gidiyoruz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Şimdi Hüseyin'i bekliyorum her zamanki gibi. Ne yaptı ne etti. O kadar oyalanmama rağmen yine geç kaldı. Burada bekliyorum. Gölgelerin hastasıyız. Bugün yol ikiye ayrılıyor. Biz soldan gidiyoruz. Evet. Seni göremiyorum hala. Ha, şimdi görmüş olman lazım. Gel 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 gel. Gel ya, gel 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 gel. Gel. Yavaş yavaş Abeyran. Böyle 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 geldi adam geldi. Selam çak.
Merhabalar.
Evet, burada yola çıktık gidiyoruz. Orman yollarında bisikletçiler geçiyor. Onlara birer selam. Bu yolu artık kaçıncı geçişimiz bilmiyorum. Bu taraflara biraz fazla gitmiş olabiliriz. Canımız sıkıldıkça bu bölgelerde geziyoruz. Sakin sakin gazlıyoruz burada. Tabi arkamızda çantalar da olduğu için öyle çok şey yapamıyoruz.
Aha. Oğlum o yol nereye gidiyor? Eminsin? Aa, eski otelde geziyoruz. Kanka iyi dolanacağız biz buradan. Nereye gidiyoruz? Kafaya dikkat et de. Kafana dikkat et bak buralarda tavan altta. Gelmesin. Bakımsız ne demek oğlum? İstila etmişler.
Aman ha. O zaman bir yerden giriyorlar ama ora bura değil bence. Hadi biz motorla girdik. Oo kanka biz buradan lastikleri patlatmadan gidersek iyi. Her yer cam kırık. Oha. Neresi lan? Ha. Onlar bence başka yerden. Direksiyonu çok oynatma da. Oğlum biz motoru indirdik, sen mangal diyorsun ya. Bırakalım. Böyle yanına girsem çok iyi oldu la böyle. Lastiğimiz patlamazsa çok iyi oldu. Kanka. Güzel lan bura.
Ya onu diyorum işte sana, baktım internetten. Evet arkadaşlar, maalesef otelin her yerini patlatmışlar. Yani ormanların yeri yok.
Kayıtta. Çok mükemmel bir inişten indik. <clears throat> Eski bir otel burası böyle.
Legend Otel.
Evet. İsmi Legend mi?
Legend. Legend.
Legend.
Legend ne dersin der.
Her neyse işte. Böyle küçük bir koy şeklinde şey var.
Legend efsane.
Etraf çok pis ama deniz temize benziyor. Cam kırıklarıyla dolu. Bir motorla girmeyi denedik çok ters bir yerden.
Legend efsane miydi ya?
Ama indik. Lastikler patlamazsa sıkıntı yok.
Lider miydi? Efsane miydi? Hatırlamam şimdi.
Bakalım bir de denize.
İngilizcem.
Ve çok kalabalık da değil yani. Gayet normal yani.
Burada en son fotoğraf çekelim.
Hazineleri saklıyoruz.
Evet geldik, yüzdük ve çıktık. Nasıldı?
Sabahtan güzeldi, sonradan çok bozdu.
Yani bandanasına takılmayın.
Üzdü.
Sabahtan güzeldi, temizdi. Sonradan dalgayla beraber pislik olmaya başladı. Zaten çok yosunlu olduğu için sürekli yosun geliyor. Deniz anası var. O biraz şey yapıyor.
Sabahtan hiçbiri yoktu.
Yani sabahtan temizdi. Sabah güzeldi. Dalga zaten çok dalga görmüyor koyu olduğu için. Yani yine gelinir yani. Ama etraf çok pis. Yani o konuda bir şey diyemiyoruz.
Sabahtan gelin.
Sabahtan gelin diyor. Ve şey olarak da biraz otantik oluyor. Böyle eski otelin içinde olduğu için. O şekilde. Şimdi gezmeye gidelim. Yandık ama.
Ben de buradan bir.
Bu gördüğünüz çöplerin kat ve katı aşağıda. Yani görüyorsunuz böyle. Allah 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 Allah, çok cam çok cam çok cam. Ay. Tam dönüşe denk geldik. Lan nereden geldik biz? Şu yukarıdan mı önden mi? Yukarıdan, soldan. Yok. Şuradan mı geldik? Şuradan geldik lan. Sağdan. Eminsin mi?
Oğlum soldan geldik. Yukarıdan mı? Düz mü geldik?
Bence düz geldik. Buraymış, buraymış. Galiba. Bura galiba. Teyze. Hop. Bura ya. Bura bura. Aa. Yolun ortasına durmuşlar. Anladım ya. Kaç çok.
He. Vallahi aşağıdayken o da geldi benim aklıma. Kanka bak burada kafaya dikkat et. Şeye yakınlık fazla. Aşağısı bak şu aşağıda var öyle bir yer. Çukura girmeyeceğim diye kafayı vurma yani. Bak şurası var ya tam geçtiğim nokta. Sen bilirsin kardeşim, ben uyarayım da ne olur ne olmaz. Bekle. Ne oluyor lan? Şurada da <laughs> iyi drift çekiyor. Bekle.
Motorlara fren takmış işte.
He. Kimse aşağı inildiğinin farkında değil herhalde. Kanka sol tarafı kapatmış ibne. Oo. Mustafa abi diyor. Esiyor. Ha oraya bakmadım çok ya. Şu ileride vardır ama. Evet gençler. En son nereye geldik? Burası neresi?
Burası Caddebostan. Plajının orası.
Caddebostan sahilindeyiz. Plajın olduğu yerdeyiz. Ama <laughs> denize girmek burada çok sıkıntı.
O ne oğlum?
Burayı sevmedik.
Biri buraya bir şey atmış.
Şu an boş halini görüyorsunuz. Bura tıklım tıklımdı.
Anlat anlat, hırsızlık olaylarını, kavgaları anlat.
Bura az önce amcalar buraya akın etti. Kankacığım bu tarafa doğru gel, bisiklet yolundan çık. Bura sıkıntı yani.
Burada artık Hüseyin'le yollarımız ayrıldı. Hüseyin Avrupa yakasına doğru yola çıktı. Ben de Tuzla'ya doğru devam ediyorum. Bu sahil yoluna daha önce Hüseyin'le beraber ceza yediğimiz için sakin sakin 50-60 ile gidiyorum. Çünkü bu yolda tam olarak nerede bilmiyorum ama 70 ile ceza yedik. Sahil yolu burada sıkıntılı. Sanırım orada bir yerde polis denk gelmiş. Çünkü kameralar genelde ön plakayı çekiyor. Yani kolay kolay ceza yenmiyor. Ceza yenecek belli başlı noktalar var. Onun haricinde hani çok sıkıntı yapmıyorduk. Ama ceza yedik. Neyse, güzel bir gün geçirdik ve yolumuza devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. YouTube'a geri döndüm diyebilirim. Burada işte mikrofon olmadığı için sonradan seslendirme yapıyorum. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.